Yüzbaşım Deniz Ross, yaşım yirmi dört, Eightborn'dan geliyorum.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Hadi sabretmeniz gerekiyor.
Aman, aman.
Sorgulama.
Benim yarram temsili.
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Bir kimliğinizi alabilir miyim?
Kimliğim üzerimde yok ya.
Kimliğin üzer üzerinizde yok mu?
Kimliğim üzerimde yok. Kusura bakmayın memur
bey. Sıkıntı yok. İyi günler. Ee, şu an şefim siz çekilin isterseniz.
Arkadaşlar
Memura karşı gelmekten kusura bakmayın. Merhabalar. Ee, memura siz de karşı geliyor muydunuz acaba?
Hangi memur?
Memura karşı gelmiyor.
Benim gibi memur. Karşı geliyor muydunuz memura acaba?
Hacı bu
ne? Ne?
Aynen ne? elli beş tane.
Senin ben ananı sikeyim.
Biliyordum böyle olacak.
Şu an dokuz milyon tane kamum vardı.
kamuya gelmişim.
Hı. Tamamdır. Ne oldu?
Hacı kim o ya? Kim ya?
Ya o çocuğun adı sanırsam Kerimcan'dı bu arada.
Ananı sikeyim.
Kerimcan bir bakar mısın? Neyse artık yapacak bir şey yok.
Nasıl bir muameledir ya?
Bıktık ya. Bıktık. Melih ben bir milyon kamu yedim ve ben ban yedim.
Baba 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 baba.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben de ananı sikim diye ban yedim. Ne oluyor?
Allah Allah Allah.
Sen Gurçlu'yla beraber misin değil misin?
Yok değilim.
Vallahi ben tek girdim sunucuya. Her zaman da tektim. Durduk.
Reis buyur.
Chris, is that you?
Ne?
Chris, I'm looking for Chris.
Ee, fuck you, fuck me.
Yes, of course. It is a pencil. Fuck me, fuck you.
Shut up,
Fuck me.
Fuck you, fuck me, motherfucker.
Amazing.
Öndeki öndeki bize iş koydu beyler.
Aynen öyle iş koyuyor bize, sür.
Öndeki bize çok fena iş koydu beyler. Gördünüz mü?
Görmez olur muyuz ya, sür kardeşim.
Öndeki piç bize çok pis iş koydu beyler. Gidip bir anasını bir yok edelim onun. Brom. Şimdi şimdi birom bekle. Oo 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 oo. N P C sıkıntı yok.
Ya.
Oğlum bir saniye, motel şeyi blipi burada değil.
Okay. Aha, orada aynen aynen aynen.
Dur nerede? Aha.
Önümüzde, aha.
Dur dur dur. Bunun arabasını çekiyoruz.
Oo, severiz, Severiz severiz.
Bu araba bundan sonra bizim.
Severiz severiz.
Bu araba bundan sonra bizim.
Bin bin bin.
Şşt, beyler araca bindirtmiyoruz. Adamı bekleyin. Adamı bekleyin, araca bindirtmiyoruz.
Hı. Ne, nereden çıktı lan bu?
Bu değil, bu değil bro, bu değil, bu, Bu değil.
Bu değil mi oğlum? Bu bu bu. Dostum.
Ayakkabısının numarasına baktım, bu değil.
Dostum ben çok hastayım. Ambulancı abi.
Neyin vardı?
Kalbim ağrıyor.
Hastalık, hastalık var.
Tamam sen benimle gel, ben seni bir muayene edeyim.
O anlamda değil. Sevdiğim kız bana abi dedi. Kalbim ağrıyor.
Aga be, onun tedavisi yok ki.
Has siktir ya.
Ted-
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Verdi verdi tedavisi yapsak.
Baba.
Rally tedavisi Batuflex.
Okay.
Olmaz mı?
Niye önümde diz çöküyorsun ha, aferin.
Ha, ha. Reis sen daha demin bize iş koyan fuck me fuck you'sun değil mi? Araba, şu araba senin değil mi? Şu mavi.
Şu şey, senin değil mi?
No.
Nasıl no? Nasıl no?
Nasıl no ya?
Ne demek no?
Nasıl Ya?
Gel. Ne demek no? Bak sana çok güzel İngilizce konuşayım mı? Fuck me, fuck you, what is no my my name, I pencil, power game.
Ne demek? I don't speak thank you.
Ya Biraz geç.
What can I say? No, no.
Hmm.
What should, what should I say?
Ne? Kanka gel sana bir Adana ısmarlayayım, ayıp ediyorsun ya.
Ya gel ya.
Gel sana bir Adana ısmarlayayım ben. Gel.
Gel gel gel.
Atla gel.
Ye ye amına oğlum.
Sana bir Adana yedireyim ben acılısından. Daha nasıl bineceksin arabaya? Brom sen üstüne gidersin. Otur sen oraya. Beyler siz de kucak.
Ya kucaklayamadı. He.
Brom sen de arabanın üstüne çıksana zahmet.
Let me drive, let me drive.
Ne?
Abi süreyim diyor.
A ne diyor oğlum, bize mi iş koyuyor anlamadım ki ben. Anama mı sövüyorsun reis, anlamadım ben. Reis sen anama mı sövüyorsun?
No, no, no.
Sen bize iş mi koyuyorsun kardeşim?
Bir saniye bu arada Bizim Cengiz şurada kaldı.
Kardeşim.
Ben şu Cengiz'i alayım.
Ya bizim çevirmen.
Hop Cengiz gel kanka.
Let him free. Let him free.
Ne?
No man. Abi bırak diyor, bırak diyor.
Cengiz değil mi oğlum bu?
Abi benim İngilizce var da biraz.
<laughs> Oğlum bu Cengiz değil mi?
no, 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 no.
Cengiz,
Cengiz, Re- Reis bu Cengiz Cengiz biz gidiyoruz.
Cengiz,
Cengiz,
Cengiz seri seri seri.
Your your friend is name? Your friend is name?
None of your business.
Shut the fuck up man, bus bro.
Business mi?
Business. Yeah, yeah.
Business.
Manager.
Business.
Aman adam da geliyor arkadaşını. Cengiz ne yapıyorsun kardeş?
Oo, polis kovalama.
Cengiz ne yapıyorsun? Ne ediyorsun kanka? Uzun zamandır görüşmüyorduk.
Kardeşim ya.
Kardeşim ya.
Bom.
Brom.
Bom.
Dur dur hala bizi kovalıyor eşek eşek sıpası. Dur şimdi.
Brom kaldı mı? Oo brom. Brom.
Polis abiler, polis abiler acil bakın. Bu adam bu adam suçlu, haberiniz olsun. Bu adam e, geldi motor önünde benim araba, aracımı falan filan çaldı.
Çık, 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 Buradan çık.
Şey yaptı, bilginiz olsun. Tamam haberiniz olsun. Haberiniz olsun, ilgilenin. Ya şikayetçi olurum, niye çıkayım?
Çık buradan, buradan şikayetçi olamazsın.
Nereden şikayetçi olacağım? Tamam Cengiz gel.
Buradan. Buradan değil. Buradan giremezsiniz.
Şikayetçi olacağız, şikayetçi olacağız.
Buradan giremezsiniz. Girem
Nereden girebilirim ya hanımefendiciğim? Nereden girebilirim? Canımın güzelliğim güzel bal, bal dudaklım ne diyorsun ya?
taraf.
Buradan mı giriyorum?
Buradan, buradan.
Hayır oradan değil.
Niye burası kapı değil mi?
Hanımefendi kolay gelsin. Arkadaştan şikayetçiyim de. İçeri gittim, buraya gönderdiler.
Buraya mı gönderdiler?
Evet.
Şu anda maalesef uğraşamayacağız. Ee,
Nasıl uğraşamayacağız ya?
Uğraşamayacağız ne ya?
İlgilenemeyeceğiz.
Siz P D değil misiniz ya?
Beyefendi, işimiz var. Bir mevcut.
Beyefendi, siz P D değil misiniz?
Mevcut. Şu anda ilgilenemeyeceğiz.
Ya siz ya siz P D değil misiniz?
Anama söylüyor.
Bir saniye, bir saniye.
Departmandan beyefendi?
Şu tipe baksana, saçları rasta. Keşke yarrağımı içine de alsan. Aa, gel lan buraya, freestyle atacağım. Gel. Hadi ben de alayım içeri.
Ya
girebiliyoruz mu? Ananı sikim. Aa!
Çıkar mısınız departmandan?
Çıkıyor musun kanka?
Kankam mı? Nereden kankan olurum reis ben senin?
Cengiz'i aldım.
Hanımefendi çok güzelsiniz. Bal dudaklarınızı ısırırım. Aa! Oğlum biz Cengiz'i ne yapalım?
Cengiz'i bence şöyle bir
Cengiz'i bir kendi yöntemlerimizle.
Cengiz Cengiz hard hard A F K kası beyler.
Cengiz,
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Ya ooo.
Lan di aha Cengiz.
Gelin lan.
Lan kaçma.
Şimdi şöyle troll yapmaya devam ediyorsunuz galiba.
Yo.
Öyle bir duyum aldım.
Nerede troll yapmışız kanka bu arada? Sıkıntı yok. İyi günler. Kanka adam fivem saati kasmaya gelmiş ama ben ne diyeyim o adama. Adama baktık, adam A F K, sesleniyoruz sesleniyoruz. Şimdi bu durumda o adamın da uyarı alması gerekiyor. Rolde A F K bırakamaz oyunu. Şimdi ben motelden, güvenli bölgeden adam kaçırıyorsam adam da oyunu A F K bırakmaktan dolayı uyarı almalı bu durumda.
Evet haklısın, doğru.